Aa, abla nereye geldik? Oyuncak almaya geldik Niloya. Aa, çok güzel oyuncaklar varmış. Bu da çok güzelmiş. Evet. Bak. Aa, abla biliyor musun? Barbie hep yalnız. Ona da alalım mı bir tane? Alalım. Hangisinden alalım? Haydi bakayım. Seç bakalım sen hangisinden alacaksın Nilo'yu? Şundan alacağım. Hı? Al bakalım, tamam. Başka ne alalım? Bence yemek seti de alalım. Yemek seti de alalım mı? Alalım tabii. Bunu da alalım. Hı? Dur Niloya dur, ben yardım edeyim sana, dur. Alayım ben. Ay çok güzelmiş ama Niloya. Çok güzel yemekler yapacağız bunlarla. Evet, ben de çok beğendim. Tamam bakalım. Hadi bakalım. Maşa ne alacak? Maşa sen ne almak istersin? Ben ne almak isterim? Ben yolculuk yapmayı çok seviyorum abla. Hem Niloya ile Barbie ile beraber gezmeye çıkarız. Araba alalım mı? Aa Nilo, Maşa bunlar çok güzelmiş. Niloya sen de beğendin mi? Çok beğendim. Maşa bunu mu alalım yani, ne dersin? Evet evet, bunu alalım. Kesinlikle bunu alalım. Niloya sen ne dersin? Çok sevinirim. Beraber tatile çıkarız. Çok sevinirim ya. Alalım bunu, hemen alalım. Tamam kızlar. Haydi bakalım gidelim, evde bizi beklerler. Tamam haydi aldıklarımızı götürelim. Hemen göstermemiz lazım Maşa, gel.